Değerli Borsa Teknik Analiz takipçileri, S X P Coin teknik analiz incelemesinden herkese merhabalar. Evet, S X P'de bir yükseliş geldi. Uzunca bir süredir çok dip seviyelerdeydi S X P. Daha önce görmüş olduğu ve harekete geçmiş olduğu seviyeler bir otuz altı seviyelerine kadar gerilemişti ve bu bölgeden yaklaşık yüzde otuzluk bir yükseliş geldi. Tabii ki bu yükselişin kaynağı Binance tarafından yapılan açıklama, S X P'nin yani Swipe'ın kalan hisselerini satın alacağını duyurmasıyla beraber yüzde otuzluk bir yükseliş geldi. Peki teknik olarak bu yükselişin devamı gelir mi? Hemen onu beraber inceleyelim ve bundan sonraki süreçte neler yaşanabilir? Hangi direnç ve destek noktalarını dikkate almalıyız? Beraber analizini yapalım arkadaşlar. Sizler de bundan sonraki süreçte en azından neler yapacağınızı daha dikkatli takip edebilirsiniz. Hemen evet, ciddi manada bir yükseliş hatırlarsanız bu seviyelerdeyken S X P ile ilgili sürekli Temmuz'un başında analizler yapmıştık ve S X P'nin yükselişinin olacağını söylemiştik. Hatırlarsanız bu seviyede bir alçalan üçgen vardı ve bu alçalan üçgen bu seviyede kırıldıktan sonra ciddi manada bir yükseliş ve o zaman hatırlayanlar bilir üç altmış seviyelerine kadar bir yükselişin olacağından bahsetmiştik ve dört elli seviyelerine kadar bu yükseliş devam etti. Daha sonraki süreçte ciddi manada düşen trend devam etti. Tabii ki olumsuz gelen açıklamalar, Bitcoin'in geri çekilmesi bunlara etken oldu ve dolayısıyla S X P Temmuz ayındaki, özellikle Temmuz, Haziran ayındaki, hatta Mayıs ayı diyebiliriz. Hatırlarsanız Mayıs ayında altı dolar seviyelerinden nereye kadar düşmüştü? bir otuz altı seviyelerine kadar bir düşüş yaşamıştı ve o seviyelere kadar bir geri çekilme yaşadı. Tabii ki bu seviyelerin dip olduğunu düşünüyoruz arkadaşlar. Bu seviyeler iyi bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilirdi S X P'de. Peki şu an alınır mı? Hemen onlara bakalım. Evet, öncelikle bir Fibonacci seviyelerine bakalım arkadaşlar. Fibonacci seviyelerinde neler söylüyor bize? Önce ona bakmamız gerekiyor. Bakın en dip noktadan aldığımız Fibonacci seviyesini en tepe noktaya doğru çektiğimiz zaman bakın bu seviyelerin, yani bir otuz dokuz otuz sekiz seviyelerin önemli bir <coughs> destek olduğunu, dip seviyesi olduğunu söyleyebiliriz. Ve daha biraz önce de bahsettiğimiz gibi bu seviyelerin zaten dip olarak alınabileceğini, zaten bu tarz yükselişlerden sonra Fibonacci yüzde yüz seviyesine kadar geri çekiliyorsa bir coin ciddi manada geri çekilme olmuştur. Tabii ki bu seviyelerden aşağıda inebilir. Bu da var olan durumlar var mı? Var tabii ki ama önemli altcoin'ler bu tarz geri çekilmeler yaşanabilir mi? Bitcoin'in de buna eşlik etmesi lazım. Yani Bitcoin'in de buradaki gibi çok sert bir şekilde geri çekilmesi gerekiyor ki S X P'nin de bu seviyenin altına inmesi lazım arkadaşlar. Ve bu seviyede uzunca bir süredir, bakın bu seviyelerde uzunca bir süredir burada kaldı. Ne zaman en son bu seviyeyi gördü?
dört Aralık seviyesinde sert geri çekilme Bitcoin ile beraber en dip seviyeyi gördü. Tabii ki Bitcoin'de bu tarz bir geri çekilme olmamış olsaydı bakın burası destek olarak iyi tutulmuş bir bölgeydi. Bakın bu bölge yüzde yetmiş sekiz nokta altmış seviyesi iyi tutunmuş ve hatırlarsanız sabah Bitcoin analizinde de bahsetmiştik. Bitcoin'deki düzeltme, Fibo düzeltmesi yüzde yetmiş sekiz nokta altmış seviyesinden yani kırk beş bin sekiz yüz seviyesinden döndü. yüzde altmış bir nokta seksen elli bin sekiz yüz seviyesinden de üzerine atamamış demiştik. Aynısı neyde var arkadaşlar? S X P'de de var. Dolayısıyla Bitcoin'in bu şekilde sert geri çekilmesiyle beraber buradaki yüzde yetmiş sekiz nokta altmış destek bölgesi iki sıfır yediyi de kaybetti. Ve daha sonra nereye kadar? yüzde yüz yani bir otuz dokuz seviyelerine kadar, bir otuz altı seviyelerine kadar geri çekildi. Hemen buradan analize, detaylı bir analize devam edelim arkadaşlar. Evet, şu an için iki sıfır yedi direnç bölgesinde, burası aynı zamanda daha önce çalışmış bir direnç bölgesi arkadaşlar. iki dolar seviyeleri, iki on dolar seviyesi, yani illaki bu iki sıfır yedi olarak değerlendirmeyin. Hemen buradan bir dikdörtgen aldığınız zaman şu şekilde yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yani bizim için illaki iki sıfır yedi direnç illaki buraya geçmesi lazım veya bunun altında kalırsa sıkıntı veya üzerinde kalması lazım diye değerlendirmeyin. Bu şekilde hemen bir dikdörtgen aldığınız zaman yani bizim buradaki kırmızı alanın üzerine atması gerekiyor. Atamadığı sürece buradan geri dönüş gelecektir arkadaşlar. Yani burası aslında şu an bir alım fırsatı olarak değil, bir şu bu bölgelerde alanlar için bir satış fırsatı olarak değerlendirilebilir. Hemen dört saatlik zaman dilimine baktığımız zaman da dört saatlik zaman diliminde burayı bir omuz, burayı bir baş, burayı da bir omuz olarak değerlendirilebilir ve burada bir tobo formasyonunun olduğunu, formasyonun da haberle beraber kırıldığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Peki bundan sonraki süreçte şu an için Fibo yüzde yetmiş sekiz nokta altmış, iki sıfır yedi direnç noktası, yani iki, iki ile iki on seviyesi arası direnç bölgesi bizim mutlaka iki sıfır yedi sıfır sekiz seviyesi veya iki on seviyesi üzerinde kapanışlar görmemiz gerekiyor arkadaşlar. Hemen bu bölgeden bir alçalan da trend alalım. Bakın en tepe noktadan arkadaşlar tutturduk, mıknatısı da açtık. Bu tepeye de tutturduğumuz zaman bakın nereden dönmüş? Nokta olarak buraya dokunmuş iki on üç bölgesine ve bu seviyeyi yukarı yönlü geçememiş. Aynı zamanda hemen aşağıdan da bir trend alırsak bakın bu bölgelerde daha önce dip olarak çalışmış ve şu üç tane noktayı birbiriyle birleştirdik arkadaşlar. Hangi noktalar? Hemen gösterelim. Bakın buradaki üç tane nokta aslında çok bir şeyler bilmeye gerek yok. Biraz bilmeniz yeterli arkadaşlar. Bakın bir destek, İkinci destek ve üçüncü destek. Üç tane noktayı birleştirdik ve bizim karşımıza bu bölgenin direnç noktası çıktı. Şu an için bu seviyenin biraz üzerindeyiz ama buradaki alçalan trendin de altındayız. Dolayısıyla yatay direncinde bulunduğu bölgedeyiz. Dolayısıyla Bermuda şeytan üçgeni gibi bir durumda şu an için S X P. Dolayısıyla burayı mutlaka geçmemiz gerekiyor arkadaşlar bizim. Yani S X P iki on seviyelerinin üzerine atar ve üzerinde kapanışlar yapabilirse yükselen trendin devam etmesi beklenir. Peki hemen hareketli ortalamalar kısmına geçelim. Önce R S I tarafından bakalım. Hemen resmi büyütelim arkadaşlar. R S I tarafına baktığımız zaman da bakın R S I bu bölgeden gelen alçalan trendi kırmış. Bu gayet olumlu arkadaşlar. Geri dönmesi muhtemelen geri dönüş yapıp burayı test edip daha sonra böyle yükseliş devam ettirebilir arkadaşlar. Bu birincisi. Hemen buradan hacim tarafını açalım. R S I ile işimiz bitti. Hacim tarafını açtığımız zaman da bakın hacim tarafını hemen grafiği yukarı doğru alıyorum arkadaşlar. Hemen bu bölgede en tepe noktadan bir hacim aldığımız zaman da hacmin de yukarı yönlü kırıldığını net bir şekilde görüyoruz. İlla ki bu hacmi almak zorunda mısınız? Yani buradaki hacmi de alsak bakın uzunca bir süredir uzunca bir süredir bakın hemen büyütelim resmi, daha net göreceksiniz. Beyaz çizgi hareketli, yani orta yirmi günlük ortalamaya göre belirleniyor arkadaşlar. Hacim tarafında bu çizgi ortalama hacimin ortalaması. Yani ortalamaların sürekli altında devam ederken burada biraz yukarıya çıkmış ama kalamamış ve şu an için ortalamaların üzerinde bir hacim var. Bu gayet olumlu ve ciddi bir hacim var. Dolayısıyla ortalamaların üzerinde bir hacim varsa yükselen trendin devam etmesi beklenir. Hemen buradan nereye geçelim? Bollinger bandına geçelim. Grafiği kapatıyorum arkadaşlar. Bakın şimdi banttaki durum nedir? Büyütelim resmi, ona bakalım. Bandın bu şekilde biliyorsunuz. Bollinger bantları ile ilgili katıl butonundan giren arkadaşlarım çok iyi bilirler. Bantlarla ilgili analizlerimiz var. Bollinger bantlarına bu tarz yapışmalar olduysa yukarı yönlü, eğer bandın dışına çıktıysa bandın mutlaka içine girecektir. Yani geri çekilme mutlaka görülecektir. Eğer ki banda yapışarak üzerine çıktı, tekrar geri geldi, tekrar devam etti. Bandı bu şekilde yukarı, aşağı ve yukarı yönlü bu şekilde daralma, bakın bu bölgede daralma ve daha sonra sert bir şekilde yukarı yönlü açıldıysa bu momentumun güçlü olduğu, alıcıların güçlü olduğu ve dolayısıyla yükselen trendin devam edeceği, geri çekilmelerin bir alım fırsatı olarak değerlendirilmesi gerektiğini bize söyler Bollinger bantları arkadaşlar. Bollinger bantların kuralları içerisinde bunlar var arkadaşlar. Bunları zaten detaylı bir şekilde öğreneceksiniz e, katılan arkadaşlar.
Bandın üzerinde tekrar test etmek isteyebilirim. Bakın bandı kırmış, orta bandı kırdıktan sonra bandı tekrar test etmiş ve bir haberle beraber yukarı yönlü hareketini devam ettirmiş. Tabii ki insanlar diyecektir, haber gelmeseydi yukarı yönlü gider miydi? Zaten olumsuz haberde nasıl aşağı yönlü gidiyorsa olumlu haberde de yukarı yönlü gidecektir arkadaşlar. Bu işin doğası bu şekilde yani. Sonuç itibariyle şu an için haberle beraber yukarı yönlü hareketlerin devam etmesi beklenir. Hemen R S I tarafına bakalım. R S I'ye baktığımız zaman da bakın şurayı açalım. Bu hareket gelmeden önce, bakın buradaki mum hareketi gelmeden önce, bakın R S I'yi tekrar büyütelim arkadaşlar. Şu hareket gelmeden önce R S I neredeymiş arkadaşlar? Şu mumda bakın yirmi elli günlük, yani elli çizgisinin üzerindeymiş. Yani birileri zaten burada mal toplamışlar ve piyasa yatay gitmesine rağmen, şuradaki mumlar hemen hemen yatay gitmesine rağmen R S I'deki yükselişi görebiliyor musunuz arkadaşlar? Bu sizin birilerinin mal topladığını ancak bu şekilde anlayabilirsiniz. Yani teknik analiz bilmeden insanların mal topladığını bilemezsiniz arkadaşlar. Yani peki diyeceksin hocam siz niye görmediniz? Ya arkadaşlar dört yüz beş yüz tane altcoin var. Hangi birini inceleyelim ki? Yani gün içerisinde her birine bir dakika ayırsak bu dört yüz dakika yapar. Yani yemek de mi yemeyeceğiz? Yani hayata da mı bakmayacağız? Böyle değerlendirin. Yani illaki birileri görmüştür bunu ama ben görmedim. S X P'yi incelemedim de. Yani sonuçta incelemiş olsanız bunu fark edersiniz zaten. Ve dolayısıyla buradaki R S I'nin bu şekilde yukarı yönlü pozitif uyumsuzluk olması bir yükselişin, bir haberin geleceğini zaten size söylüyor. Dolayısıyla her zaman haberden önce teknik gelir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Teknik analiz olgunlaşır, ardından haber getirirler. Çünkü büyük yatırımcılar bunu görerek yatırım yapacaklardır. Dolayısıyla burada R S I bakın zaten hareketine geçmiş. R S I yükselişe başlamış ve ardından da haber gelmiş ve yükselen trend devam etmiş arkadaşlar. Hemen burayı kapatalım. Evet, şunları silelim. Daha sonra hemen M A Ribbon'u açalım. Bakın M A Ribbon'a baktığımız zaman da M A Ribbon önemli bir indikatördür arkadaşlar. Bakın üzerine, bakın kelimesini de çok fazla söylüyorum. Bu aralar bazı arkadaşlarım yazıyor ama işte bazen gözümüzden kaçıyor arkadaşlar. Bu seviyede M A Ribbon'un üzerinde kalmış. Tekrar M A Ribbon'u şu an için test ediyor. Geri çekilme görülebilir mi? Görülebilir. Biraz önce bandın dışındaydık. Bollinger bandının dışındaydık. Tekrar içine gelebilir. Ama geri çekilmeler bir alım fırsatı olarak değerlendirilebilir. Çünkü böyle bir haber geldiyse önümüzdeki günlerde bu S X P Hareketine devam edecektir. Ama S X P'de ciddi manada yükselişin başlayabilmesi için özellikle buradaki iki yüz günlük hareketli ortalama, hemen diğer iki yüz günlüğü de açalım. Bakın iki tane kırmızı hareketli ortalama var. Daha önce sürekli direnç olarak çalışmış. Bu seviyelerde bakın destek olarak da çalışmış. Ve dolayısıyla bu iki yüz günlük hareketli ortalamanın üzerine atmamız gerekiyor. O da neresi? iki yirmi dokuz iki otuz üç seviyesi. Bu seviyenin yukarı yönlü kırılmasıyla beraber S X P'deki yükseliş hareketi hızlanacaktır arkadaşlar. Hemen burayı da kapattık. Grafiğimizi son durumuna yukarıdan da bir alçalan trend alalım. Mıknatısı açtığımız zaman bakın şu seviyelerden bir alçalan trend daha aldığımız zaman bu alçalan trende kadar hareketin devam etmesi gerekir arkadaşlar. Ve genel olarak Fibonacci seviyesini yukarı yönlü çektiğiniz zaman buradan dönen hareketler eğer bir de hacim ve yükselen trendde başlamışsa genelde Fibonacci yüzde altmış bir nokta seksen, hemen buradan bir düzeltmeyi yapalım artık, dönüşe geçmiş. Bakın şu seviyeden aldık arkadaşlar. Tekrar Fibonacci seviyesi en dip noktaya kadar aldık. Buradan Fibonacci yüzde altmış bir nokta seksen veya yüzde elli seviyeleri. O da neresi arkadaşlar? Hemen onu da söyleyelim. Analizi çok fazla uzattım. Burası bakın üç otuz bir ve iki doksan iki seviyesi. iki doksan iki seviyesi çok önemli bir direnç. Bu bölgeden geri çekilme olasılığı yüksek. Aynı zamanda ana yükselen alçalan trendin bulunduğu nokta arkadaşlar. Dolayısıyla ben S X P bu bölgeyi geçerse iki doksan iki seviyesine kadar yükselen trendin devam etmesini ve daha sonra bu seviyeden geri çekilmesini, eğer kırılım gelecekse bile, çünkü daha önce bakın bu seviyede destek çalışmış, direnç çalışmış, direnç çalışmış. Hemen buradan çekelim. Bakın buralarda da destek direnç olarak gayet güzel çalışmış bir bölgeden bahsediyoruz. Dolayısıyla iki doksan iki seviyesine kadar bu seviye geçilirse, geçilmezse zaten geçemez arkadaşlar. Muhtemelen geri düzeltme gelip ondan sonra gidebilir. Dolayısıyla S X P tarafında bu söyleyeceklerim şu an için bunlar arkadaşlar. Son olarak haftalık grafikte Bollinger Bandına bakalım. Bandın hala üzerinde değil. Şu an için Bollinger Bandının direnç noktası da iki kırk dört seviyesi arkadaşlar. Şu an için S X P ile ilgili detaylı bir şekilde analizini yaptık arkadaşlar. Sizler de yaptığınız mutlaka analizleri bu şekilde yapmayı öğrenin arkadaşlar. Birileri tarafından sürekli güdümlü bir şekilde birileri söylesin siz alsın. Birileri söyler, S X P adam söyler bir altmışta iki doksan seviyesine kadar yükselecekler. Ben söyledim iki doksana kadar. Ama arada bir durum oldu. iki kırk dörtte bir direnç var. O dirençten baktı satış yiyor. Dolayısıyla onu analiz eden adam iki kırk dörtten iki kırklardan satar.
Geri çekilir. Sen iki dolardan almışsındır veya iki ondan almışsındır. O adam iki kırk dört, iki kırktan satmıştır. Tekrar geri gelmiştir. iki ondan bir daha almıştır. Tekrar yukarı gitmiştir. iki kırklara gelmiştir. Yine geçememiştir. Yine satmıştır orada. Ama sen hala iki doksana gelecek diye beklersin arkadaşlar. Onun için illaki birileri söyledi diye iki doksana kesinlikle bu gidecek diye düşünmeyin. Bu arada dirençler vardır. Bununla ilgili analizleri, stratejileri kendiniz geliştireceksiniz. Yoksa geliştirmezseniz körü körüne biri söyledi üç dolardan beş dolar olacak. Tamam olacak, çok güzel ama Bitcoin geri çekildi. Bitcoin yüzde on beş, yüzde yirmi geri çekildi. Ne olacak? Gitmedi. Yani o adam söyledi ya veya ben söyledim de illa kesin gidecek mi oraya? Tabii ki gitmeyecek. Onun için birazcık da kendiniz bir şeyler katmak zorundasınız. Parayı yatıran sizlersiniz arkadaşlar. Yani para yatırıyorsunuz oraya bir şeyler kazanmak için. Yani onun için yatırdığınız paranın da yani yatırdığınız e, karşıdaki coin'in de ne olduğunu veya nerede satmanız gerektiğini veya nasıl bir strateji uygulamanız gerektiğini bilmeniz gerekiyor diye düşünüyorum arkadaşlar. Söyleyeceklerim şu an için bunlar. Tekrar sonraki yayınlarımızda görüşmek üzere. Hepinize bol kazançlar. Hoşçakalın arkadaşlar.